Merhabalar. İyi bir hafta diliyorum. Hepimize sağlıklı, huzurlu ve de bombalardan çocukların ölmediği, insanların ölmediği, savaşların bir an önce bitirildiği bir dünya dileğiyle, yeni yıl dileği gibi oldu ama daha yeni yıla epeyce var. O yüzden her gün, her akşam başımı her yastığa koyduğumda böyle dua ediyorum, inanır mısınız? Çünkü dünyayı biz elimizle böyle uçurumdan aşağıya, uçuruma doğru, yerden aşağıya doğru itiyoruz. Eni konu kendi elimizle itiyoruz. O yüzden artık dua etmekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor. En azından bireysel olarak bunu yapabiliyorum. Efendim, bu haftaki konumuz, evet, tanıtım videosunda söylediğim gibi SELAHADDİN EYYUBİ ve Kudüs ilişkisi. Bir de İkinci Dünya Savaşı'nda bir esir alınma ve de o esirlerin tahliye edilmesi olayı var. Dunkirk olayı. İkisini işleyeceğim çünkü ikisi de günümüze, şu anda Filistin'de yaşananlara, İsrail'de yaşananlara o kadar güzel ışık tutuyor ki, demek ki diyorum sonunda insanoğlu hiçbir zaman geçmişten ders almıyor. Hiçbir zaman kötü yanını törpülemeyi öğrenememiş. Hiçbir zaman o emperyalizmin doymak bilmeyen hırsını törpüleyememiş. Kendi iktidar hırsını törpüleyememiş. Eğer aksi olsaydı bugün bunlar yaşanıyor olmazdı. Elbette bütün dünyayı bir iyilik sarsın diye umut etmiyorum. Çünkü olamaz. İnsanın doğasına aykırı bu. Ama en azından orantıladığımız zaman iyiliğin kazanacağını ya da iyiliğin daha çok yayıldığını, daha çok var olduğunu görmek isterdik. Ama sağımız solumuz, kuzeyimiz güneyimiz, her tarafımız kuşatılmış bir halde yaşıyoruz. Savaş korkusuyla, savaşın kendisiyle, savaşın kendisi yoksa korkusuyla. Efendim, gökyüzünden ayrı bulut yağdırılıyor bize korkutmak için, bize korku pompalamak için. Yeryüzünde, toprak üstünde de, yani yer kürede de, bizim yaşadığımız coğrafyalarda da en iyi konu savaşlar çıkartılıyor bile isteye. Çünkü hiçbir zaman sonu gelmeyeceğini de biliyorum. Çünkü dünyayı yöneten birkaç aileden bazılarının silah taciri olduğunu, silah üreticisi olduğunu ve bu silahları satabilmek için özellikle geri kalmış, kıtaların geri kalmış ülkelerinde iç siyasi paradigmaları da bertaraf ederek, basbayağı el koyarak iki taraf oluşturuyor, düşman taraf oluşturuyor ve de onları bir güzel çatıştırıyor. Efendim, şimdi gerçek konuya dönelim.
SELAHADDİN EYYUBİ çok sevdiğim bir karakter. Tarihe damgasını, mührünü basmış bir karakter. Hepiniz çok iyi bilirsiniz ama ben sadece Müslüman kimliğinden ötürü değil, onun savaşlardaki duruşundan ötürü, onun bir duruşu olduğunu düşmanına da göstermesinden ötürü ona son derece büyük bir hayranlık duyuyorum. Dediğim gibi Müslüman olduğu için filan değil. Ve de o coğrafyada SELAHADDİN EYYUBİ deyince bir de Edward Said. İkisini apayrı bir yere koyuyorum. İkisini de içselleştirerek bütünleşme duygusuyla okuduğumu da itiraf etmeliyim, belirtmeliyim. Efendim, SELAHADDİN EYYUBİ Kudüs'ü geri alınca Haçlılar İngiliz Kral Richard önderliğinde bölgeye gelirler yeniden. Stratejik bir yer olan Akka Haçlıların eline geçer. SELAHADDİN Eyyubi'nin çabasına rağmen. Durum bakıldığında Akka ele geçirildiği için Müslümanların aleyhine görülmektedir. SELAHADDİN EYYUBİ iyi niyet gösterisi olarak elindeki esirleri serbest bırakır. Her dönemde vardı, bugün de var, yıllar önce de vardı. Teknolojiyle falan hiç uzak yakın alakası yok. Her zaman vardı ve böyle baktığımız yerden görünen o ki, yeni deyimle öngörü o ki hiçbir zamanda bitmeyecek. Hiçbir zamanda bu vahşileşmenin, vahşetin önüne geçmek için bir çaba harcanmayacak. Neyse. Ve de evet, SELAHADDİN EYYUBİ bıraktı ya esirleri iyi niyet gösterisi olarak. Richard ne yapıyor biliyor musunuz? Elindeki 2700 esiri, eşi, çoluğu, çocuğu, anası, avradı, her kim var ise, bahanesi de şu, asillerin bırakılmadığını gerekçe göstererek hepsini kılıçtan geçiriyor, katlediyor. Bu size neyi hatırlatıyor? Bugün televizyonlarda izlediğimiz katliamı hatırlatıyor değil mi? Nereden nereye Haçlı seferlerini bir düşünün, Orta Çağı bir düşünün ve de 21. yüzyıl teknoloji çağı, bilgisayar çağı, o çağı bu çağı dedik dedik ama gel gör ki insanın alt benliğindeki o hayvani dürtü değişmediği sürece ve de o emperyalizmin, kapitalizmin hırsı bir türlü törpülenmediği sürece bunlar yaşanacak gibi görünüyor. Katlettikten sonra, yani Richard katlettikten sonra SELAHADDİN EYYUBİ elbette çok üzülüyor. Filistin'in durumunu hatırlayın. Ve de Richard'ın görüşme isteğini reddediyor. Görüşmek istemediğini söylüyor. Çünkü Richard'ın amacı aslında görüşmek istemesinin de nedeni şu. Müslümanların ordusal veya siyasi durumu ne? Hem psikolojik olarak hem de somut araç, silah anlamında durumunu ölçmek istiyor. O görüşme isteğinin nedeni de bu efendim. Selahaddin görüşmeyince Kral Richard durur mu? Durmuyor. Ve de yine o Ali Cengiz oyunlarına başvuruluyor, entrikalar başlıyor. Ve de Selahaddin Eyyubi'nin erkek kardeşi var, Melik el Adil. Bunun Melik el Adil'le kız kardeşi Yoanna'yı evlendirmek istiyor Richard. Yani bunu öneriyor. Ve de Selahaddin'in karşı çıkmasına rağmen kardeşi hemen bu olaya sazan gibi balıklama atlıyor. Kabul ediyor evlenmeyi. Richard'ın amacı da zaten bu. Yani iki kardeşin arasını açmak, kardeşlerden birini yanına çekmek ve de onu Selahaddin'e karşı koz olarak kullanmak. Elbette bunu her iki taraf da biliyordur. Fakat gel gör ki bazı erkekler nedense bu evliliği ne görüyorsa ya da evlilik ötesi bir şey ünvan alacak ya, o ünvanı ne sanıyorsa tabii ki kardeşine söz geçiremiyor. Richard evet evliliğe onay veriyor. Bu sefer bir şart koşuyor evliliğe gittiğini görünce olayın. Yani tam anlamıyla hamlesi başarıyla sonuçlanmamış oluyor. Ve şartı da şu: evlendikten sonra eşi Yoanna ile beraber Kudüs'te oturacak olmaları şartını öne sürüyor. Ve de Melik el Adil'in Hristiyan olmasını istiyor. Elbette burada Selahaddin yine sabırlı davranmaya, sükunetini korumaya devam ediyor ve de kardeşinin son kertede Hristiyan olmayı kabul etmeyeceğini çok iyi biliyor. Ya da en azından buna inanıyor diyelim. Selahaddin, evet kardeşi bunları yapa dursun. Selahaddin de bu olayı gördükten sonra diyor ki, çok ilginç burası. Kral Richard'a, bu kış, sonraki kış, ailenizden uzakta burada ne kadar beklemek istiyorsanız bekleyin. Yani Kudüs'ü ele geçirmek için. Karar sizin. Bize gelince burası bizim toprağımız. Filistin'deki şu andaki söylemlere tam da böyle fotokopi gibi ya da projektör tutar gibi birebir söylem. Farklı kelimeler kullanılmış olsa bile söylemin manası, meali bu efendim.
Burası bizim toprağımız, kıyamete kadar da burada kalacağız. Efendimizin miraca yükseldiği bu topraklarda kıyamet günü de cem olacağız diyor ve Richard da son cevabı olarak bunları bildiriyor. Çaresiz kalan Richard 5 yıllık bir anlaşma imzalayarak Selahaddin'in Kudüs'te dahil olmak üzere bölgedeki hakimiyetini tanımak zorunda kalıyor. Şimdi İsrail ve Filistin arasındaki olup bitene baktığınızda Filistinlilerin Hamas temsil ettiği için Hamas diyeceğim. Hamas'ın verdiği cevaplarla birebir aynı değil mi? Elbette aynı. Çünkü orası Kudüs ezelden beri kutsal. Çünkü bir keresinde söylemiş olmalıyım. Ley hatları var. Ley hatlarından en büyüğü, en önemlisi İstanbul ve Kudüs arasındaki ley hattı olduğu söylenir. Hatta o Amik Ovası'nı da içine alır. Ve de bu ley hatlarının iki kapısı, biri İstanbul'da Ayasofya bölgesinde ama nerede olduğu kesin bilinmiyor. Bir tanesi de Kudüs'te efendim. İki kapısı bu ley hattının, yol diyelim biz buna, enerji hattı diyelim. Bu hattın iki kapısı, biri Kudüs, biri Ayasofya. Ama Ayasofya'nın neresinde? Ayasofya'da, Kudüs'te işte bu sebeplerden ötürü son derece kutsal. Şimdi gelelim Dunkirk olayına. Tahliyesi çok önemli. Dunkirk tahliyesinin başka bir adı da Dinamo Harekatı efendim. İngiliz ordusunun İkinci Dünya Savaşı'na getirdim sizi. İngiliz ordusunun Fransa'nın Dunkirk kıyılarında 400 bin askerle kuşatılması üzerine Kraliyet donanması ve de Dunkirk filosu sayesinde bu 400 bin askerden 338 bini bir tahliye koridoru oluşturarak tahliye ediliyor. Hani Gazze'ye bütün kapılar kapalı, kimsenin girmesine çıkmasına izin verilemiyor ya, hani hiçbir şekilde giriş çıkış olmuyor ya, demek ki istenseydi o Gazze'deki şu anda hiçbir günahı olmayan masum insanlar tahliye edilebilirdi. Ama bile isteye edilmedi. Bakın örneği de var tarihte ve bunu askerlerin üst kademesi, karar mercileri, siyasiler çok çok iyi biliyor. Buna rağmen yapılmadı. O insanlar bile isteye ölüme terk edildi orada. Ama onlar aynı Selahaddin Eyyubi'nin verdiği cevabı yineleyerek öldüler.
Burası bizim topraklarımız. Siz istediğiniz kadar bomba yağdırın, siz istediğiniz kadar bizi ölümle sınayın ya da öldürün ama biz topraklarımızı terk etmeyeceğiz diye haykırıyor insanlar bütün dünyanın gözü önünde. Dünyanın üstüne, bütün insanlığın üstüne ölü toprağı serpilmiş, hepsi bir aymazlık içinde. Bu kadar mı korkuyorsunuz? Bu kadar mı hayır demekten acizsiniz? Bu kadar mı bir eyleme geçmekten acizsiniz? Neyse, ben yine oraları bırakıyorum. Ve de o 338 bin askeri kurtardıktan sonra orada topluca, yüklüce ve de çok önemli askeri teçhizat kalıyor efendim. Bütün ne varsa ellerinde, ordunun, askerlerin elinde ne varsa topluca orada bırakılıyor. Ve 338 bin asker tahliye ediliyor oradan. Denizden bir koridor açılarak. Ve de ne ilginçtir ki kurtarılan bu birlikler 1944 yılında Overland Harekatı ile yeniden Almanlarla çatışmaya giriyor. Ve de Hitler ne hikmetse bu olay üstünde, bu olayı örtmek için epeyce çaba harcıyor. Ama tarihte hiçbir şeyin üstü örtülü kalmıyor efendim. Diyorum ki yeni yıl yaklaşırken ne olur bu vahşeti durduracak bir gökten bir emir mi gelir? Gökten bir vahiy mi gelir? Ya da bunu dikkate alırlar mı? Ya da bunu insani çabalarla yapabilirler mi? Durdurun. Bu azgın yaratıkları durdurun. Bütün dünyaya haykırıyorum ya. Durdurun. Eğer siyasiler duymuyorsa, eğer iktidarlar duymuyorsa halklar, hepinize söylüyorum. Gelin beraber olalım ve bu katliamı durduralım. Ukrayna'dakini de durduralım, Mezopotamya'dakini de durduralım. Efendim, güzel, sağlıklı bir hafta diliyorum. Çünkü sağlığımız olmazsa, biz kendimize iyi bakamazsak gücümüz de olmaz ve de başkalarını kurtarmaya da gücümüz yetmez diyorum. Hoş kalın, sağlıklı kalın, kitapsız, sanatsız kalmayın her şeye rağmen.